Sayın Bakanımızın açıklaması. Ağır hasta sayımız durağan seyrediyor. Bugün tespit edilmiş bin dört yüz yirmi yedi yeni hastamız var. Virüs ile mücadeleye birlikte yapıldığında netice veriyor. Mücadeleye güç katan birlikte tedbirlere uymak. Başarının devamı ve sürekliliği için mücadeleye destek verin. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz on dört bin dokuz yüz kırk. Bugünkü hasta sayısı bin dört yüz yirmi yedi. Bugünkü vefat sayısı altmış sekiz. Bugünkü iyileşen sayısı bin dört yüz elli iki. Toplam test sayısı on milyon iki yüz altmış sekiz bin yüz altmış üç. Toplam hasta sayısı üç yüz on yedi bin iki yüz yetmiş iki. Toplam vefat sayısı sekiz bin yüz otuz. Zatürre oranındaki yüzde altı nokta beş. Ağır hasta sayısı bin beş yüz seksen üç. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz yetmiş sekiz bin beş yüz dört.